Kızlar gördünüz mü? Dün gibi bütün sahil ağzı açık bize bakıyordu. Herkes bizi seviyor. Bu arada okula gitmeye hazırım.
Ben de.
Hmm, ben de kızlar okula gitmeye hazırım. Nastya o kadar uzun zamandır soyunma odasındasın ki sorun ne? Orada ne saklıyorsun? Hayır, her şey yolunda. Sadece biraz üşüdüm. Şu klimalar. Yalan söyleme Nastya, seni tanıyorum. Vay, doğum gününde giymek istediğin üst bu mu? Vay Nastya.
Vay Nastya.
Aa, evet Diana ama daha önce giymeye karar verdim. Neden gardıropta yatmalı? Kızlar, sizden hiçbir şey saklayamam. Sanırım Nastya'nın bugün neden bu kadar giyindiğini tahmin edebiliyorum. Birinin önünde gösteriş yapmaya karar verdi.
Yaşlılar anlayacak.
Ayrıca kızlar, bugün yüzümü böyle süslemek istiyorum. Bunu yapmama kim yardım eder? Nastya ciddi misin? Okula bu şekilde mi gideceksin?
Kedicikler seni gördüklerinde seni anlamayacaklar. Seni yiyecekler.
Nastya, bu benim okula tavşan kulaklarıyla gitmemle aynı. Biliyor musunuz kızlar? Ben tamamen öne çıkma taraftarıyım. Tüm trafikten. Yani bugünden itibaren öne çıkacağım. Çıkartmaları yapıştırmama yardım eder misin? Nastya, eğer bugün okuldaki nefrete hazırsan bunu yapabilirsin.
O kedi suratını takmana yardım edeyim.
Nastya, gerçekten Timur'a aşık mıydın yoksa tanışacak birini mi istiyordun? Bilmiyorum, sanırım Nastya'ya sormak daha iyi olur. Kızlar, her şeyi duyuyorum. Timur'u seviyorum. Ben ona aşık değilim. Nastya, Timur'un karakterini nasıl buluyorsun? Kolay değil.
Kolay değil. Kesin olarak biliyorum.
Knopa.
Hatam.
Kızlar, Timur'un iki eski sevgilisi buradayken pek rahat edemiyorum. Timur'a artık söz yok. Aa Nastya, birdenbire eski sevgilim Timur'a çıkmaya karar vermen de pek hoş değil yani. Bilmiyorum, sanırım Nastya'ya sormak daha iyi olur.
Bu arada benim de Nastya.
Knopa, bıyığını uzat. Soyuldun.
Timur'a sormalısın. Kızlar, okula gidiyor muyuz? Bu arada Thomas, Krill, Ice neredeler?
Zaten onları aradım. Bizim için geleceklerine söz verdiler. Peki kızlar, ödevleri yaptınız mı? Az önce bitti. Eğer istersen kopyalamana izin veririm. Ice, yakında bize gelecek misin yoksa oraya kendimiz mi gideceğiz? Sonunda geliyorlar. Vay be, el ele tutuşmuşlar. Merhaba Kitty.
Merhaba Kitty.
Hey kızlar, okula birlikte gitmemiz lazım. Neden sizi bekliyorum ki? Görüyorsun Kitty, özel hayat. Artık erkek arkadaşlarımız var. Şimdi Zack ve ben çıkıyoruz.
Sarışınım.
Kusacağım. Kızlar, erkek arkadaşlarınız ve dahası siz beni şok ettiniz. Barışacağınızı düşünmemiştim. Düşünmeliydin Kitty. Sean, beni seviyor musun?
Evet.
Kitty, aramızda her şeyin ne kadar harika olduğunu görüyorsun. Gösterişli. Hayır değil. Zack, benim için ne yapmaya hazırsın?
Ayı gökten alın.
Görüyorsun Kitty, yıldız bile değil ama gökten ayı almaya hazır. Neyse, samimi ilişkinize inanmıyorum. Hadi okula gidelim yoksa geç kalacağız.
Sen de duydun mu? Bu yemek isteyen aç bir filin sesi. Ve bu da pençesi yaralanmış bir aslan. Her gün hayvanların hayatını kurtarıyorum ve yardımına ihtiyacım var. Bu hayvanları en iyi hallerine getirelim ve her biri için ev inşa edelim. Şimdi oyunumuzu indir. Hayvan arkadaşlarımız seni bekliyor.
Tamam çocuklar, yakında bir yarışmamız var. Timur, umarım bizi hayal kırıklığına uğratmazsın. En azından Kiril'le eski takımım sadece birinci sırayı aldı. Oh, sen gösterişçisin. Thomas, Timur'u seviyor musun? Hayır, sorun değil. O sadece Knopa'nın eski sevgilisi. Arkadaşlar, size takımda hiçbir anlaşmazlık olmaması gerektiğini söylemiştim. O onun eski sevgilisi ve şimdi sen onunla çıkıyorsun. Sanırım Thomas kendinden emin. <laughs> Thomas kendine güveniyor. Peki, o zaman biz bir takımız.
Bir takımız. Merhaba takım çocuklar, bugün neden okula gelmediniz?
Thomas nerede? Aynı fikirdeyiz.
Ay, bu basketbol oyunu yüzünden aklını mı kaçırdın? Ve bir kız arkadaşın olduğunu unuttun mu? Merhaba Timur. Bugün nasıl oynadın?
Oyun harikaydı. Kızlar kusura bakmayın. Yarışmadan önce kafamız biraz dolu.
Maya.
Sana yazdım ama cevap vermedin. Antrenman yapıyoruz, yarışmaya hazırlanıyoruz diye. Knopa, yarışmadan sonra hep birlikte olacağız. Ve her zaman okula birlikte gideceğiz.
Tamam aşkım.
Çocuklar, neden bugün Nastya'ya iltifat etmediniz? Onun yeni görünümünü gördünüz mü? Tamam Diana, boş ver. Acaba Nastya kimin için bu kadar çabalıyor?
Bir maskeli balo için harika. Her gün için değil. Evet Nastya. Kitty bugün sana hareketi yapacak. Nastya, sana gerçekten yakışıyor. Sen tam bir kediciksin. <laughs>
Görüyorsun ya Nastya, herkes beğendi. Bana sadece zekat iltifatı lazım. Ve bunu başka birinden bekliyordum.
Başka kişi? Vay!
Kril, yarışmadan sonra bana daha fazla zaman ayıracağına dair söz verebilir misin?
Söz veriyorum. Anlamıyorum Kiril. Bu öpücükler nedir? Yarışmadan önce kız yok demiştin. Bu adil değil.
Yaşasın. Kaptan yapabilir. Tamam Kril. Herkesi kızdırmayalım. Okula gidiyorum. Daha sonra beni ara.
Görüşürüz.
Tamam çocuklar, yarışmadan önce kız olmadığına göre.
O halde hava öpücüklerini yakalayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Neden Nastya'dan bir öpücük alamadın? Ne yani? Onun öpücüğü benim için miydi? Hayır ben. Evet Timur. Nastya ile barış. Knopa ile olamayacaksın. Hadi Thomas, endişelenme. Son kız arkadaşı Diana'ydı. Bu yüzden benim endişelenmem gerek, senin değil. Çocuklar endişelenmeyin. Knopa ve Diana geçmişte kaldı. Neyse, hadi gidip akşam yemeği yiyelim. İyi fikir beyler. Hadi gidelim.
İşte herkes burada. Arkadaşlar herkese merhaba. Yarın en göz alıcı kız için bir yarışma düzenliyorum. İşte davetiyeler.
Okulun en gösterişlisi olacağımdan emin değilim. Ama davetin için teşekkürler. Bu yarışma benim için.
Ben de katılacağım. Stella ne yarışması? Kulakları olup da iyi duyamayanlar için en gösterişli kız yarışması. Katılmak istiyorsan davetiyeyi al.
Kedicikler buradaki en göz kamaştırıcılardı. Değil mi sarışın? Elbette. Katılıyoruz. Aynen.
Varım.
Davetiye alabilir miyiz?
Çocuklar, bu yarışma kızlar için. Size yok.
Her şey kızlar için. Biz de göz alıcıyız. Göz alıcı.
Tanrım, erkekler muhtemelen cazibenin ne olduğunu bilmiyorlar. Kızlar bana bakmadı bile. Bütün üstüm, yaptığım her şey boşa gitti. Nastya, üzülmene gerek yok. Bugün sana bakmadı ama yarın bakacak.
Bu Timur'un tarzıdır. Diana ve ben onu yüzde yüz tanıyoruz.
Bunu söylemeliydiniz. Maskeli balaya. Maskeli balo kızına mı benziyorum?
Hayır, Nastya.
Hayır Nastya. Nastya, dürüst olmak gerekirse evet. Gerçekten o bıyıkları başına taktın. Ve kişiler bunu yakında görecek. Vay be Maya. Nasıl destek olacağını biliyorsun. Leopar desenli mi giyiyorum? Sadece yapay elmaslarım var. Dudaklar somurt. Tamam elmas taklidi, gergin olma. Hadi derse gidelim.
Evet, geç kalmayalım.
Hayır Nastya, çok güzelsin. Ve eğer Timur benim maskeli balo kızı olduğumu söylediyse o zaman hiç zevki yok demektir. Merhaba tavşanlar. Merhaba Stella.
Merhaba Stella.
Yarın okulun en çekici kızı için bir yarışma var. Katılacak mısınız? Nastya, yarın okulun en çekici kızı için bir yarışma var. Geliyorum. Peki yarın rekabet ne? En göz alıcı kız. Aa Nastya, bu ne? Evet Nastya bugün herkesi şaşırtıyor. Kızlar hadi davetiyeleri alalım. Kızlar yarınki yarışmaya gelin. Yarışmanın yanı sıra bir de parti. Birbirinden leziz kokteyller olacak. Orada olacağız.
Orada olacağız.
Aa birkaç davetiye kaldı. Muhtemelen birkaç çocuğu davet edeceğim. Arkadaşlar gördünüz mü? Nastya sen Kitty değilsin. Sen bir tavşansın. Çıkar şu bıyıkları. Blondie bana ne yapıp ne yapmayacağımı söyleyemezsin. Canımı böyle sıkamazsın. Hoşuma gitmiyor.
Arkadaşlar, çalıntıya karşı olanlar elini kaldırsın. Kitilerin çalınmasına kim karşı çıkıyor? Blondie, kimse senden çalıntı yapmıyor. Boş ver. Bizden çalıntı yapmak senin tarzın. Banilerden. Gönderilerimizi, stillerimizi, hikayelerimizi sen çalıyorsun.
Hayatımızı yaşamak istiyorsun. Maalesef işe yaramıyor ama.
Bu doğru değil. Eğer bu son gönderiyle ilgiliyse o zaman çakıştı. Hikayelerimiz sıklıkla örtüşüyor baniler. Blondie elbette. Tüm gönderileriniz sadece bir tesadüf. Ve Nastya'nın bıyığı senin için bir değişiklik. Elbette kitiler benzersizdir. Tekrarlanamazlar. Nastya, mola sırasında konuşacağız. Kızlar, anlamıyorum. Zorbalık mı bu? Bu bir okulda olmamalı. Bu sadece kendini ifade etme. Ve artık kendine her gün ifade edeceğim. Bugün bıyık, yarın kulaklar. Kızlar, yarın okulun en çekici kızı yarışmasına birisi katılacak mı diye sormak istedim. Yoksa birisi red mi edecek? Onu alamayacaksınız, katılacağız. Ve genel olarak buradaki tek göz alıcı olan yalnızca kitilerdir.
Gösteriş yapıyorsun. Yarın kazanamayacağınızı biliyoruz.
Ve sen gri fare, sana katılmanı hiç tavsiye etmem. Kesinlikle kazanamazsın.
Neden gri fare? Pembe bir üst giyiyorum.
Çocuklar sessiz olun. Koridorda sesiniz duyuluyor. Öğretmen geliyor.
Hadi hadi git git. Hadi al. Ah. Hadi. Uh, ah. Timur sen beceriksizsin. Hadi millet antrenman yapalım. Kiril git hadi. Hadi hadi. Hoppa hoppa. Vay vay. Hadi gidelim. Kiril en iyisi. Timur hadi. Hadi. Fena değil Timur. Hadi. Fena değil. Basketbol oynamayı unutmamışım. Çocuklar belki tekrar birebir oynarsınız ha. Bunu izlemek çok güzeldi. Evet mücadele çetin. Çok sertti. Evet umurumda değil. Enerji doluyum.
Zorlukla
Nefes alıyorsunuz. Sana öyle geliyor. Tamam arkadaşlar bu kadar ayakta yeter. Şimdi hep birlikte toplanalım. Timur bana dürüstçe söyle. Knopa için planların neler? Thomas sakin ol. Knopa'nla ilgilenmiyorum ya. Sana inandığımı düşün. Peki Kiril, Timur nasıl basketbol oynuyor? Timur iyi basketbol oynuyor. Peki onun bizim takımda olması ve villada bizimle birlikte yaşaması zerre kadar umurunda değil mi yani? Hiç umurumda değil. Hadi oynayalım.
Ah! Basketbol sahasında neyi unuttun? Tekrar ekibimize dönmek ister misiniz? Ve yeriniz çoktan doldu çocuklar. Yeni bir basketbolcumuz var. Timur, merhaba beyler. Zek, görüşmeyeli uzun zaman oldu. İkincisinin adı ne? Buşan. Ah, beyzbol oyuncusu oldu. Ve ondan önce basketbol takımındaydılar. Çocuklar, nasıl oynadığımızı görmeye mi geldiniz yoksa müdahale mi edeceksiniz?
Hayır, buraya antrenman yapmaya geldiler.
Evet, burada çok hızlı kayacağım ve topu Şan'a atacağım.
Ve Zek'in davasını geçeceğim.
<laughs> Nedir bu? Yeni bir spor mu? <laughs> Komik değil.
Zek, eldiveni tut.
Aa oğlum, başlıyor. Ne başlıyor? Şimdi havalı adamlar bir ustalık sınıfı gösterecek. <laughs>
Peki hazır mısın Zek?
Hazırım. Ayrıca arkadaşlar... Başka, Başka ne var? Ne var? Evet arkadaşlar, bu kadar yeter. Gösteriş yapıyorduk ve şimdi basketbol sahasındasınız.
Zenya ile çıktığımı söylemek istedim sadece.
Ve ben de çıkıyorum sarışınla.
Ha?
Çocuklar, eğer kızlarla çıkarsanız sizin adınıza ne mutlu bana. Harikasınız. Evet beyler, hadi buradan gerçekten defolup gidelim. Çocuklar, hadi başka yere gidin, antrenman yapmamız lazım. Bize kızlardan sonra bahsedersiniz.
Anladım. Kendine güvenmediğin için mi yanımızda olmak istemiyorsun?
Tamam Şan, hadi gidelim.
I don't have the time, bro. I don't wear a watch.
Ayrıca çocuklar, sarışının kıçına dokunmayın. Ha?
Been around here before, I've been on this block.
<laughs> Tamam arkadaşlar, bu kadar yeter.
twenty-five to life bit, I live on this rock.
Odaklanmaya devam edelim.
Planet Mars, dog, my planet raw. Took trips and landed far. Took hits I can't ignore. My chest got a black hole. I dealt with a black crow. White dove, a black soul. Wipe off my past clothes. I try.
Şok oldum kızlar, bu beni küçük düşürdü. Hadi Nastya, aldırma, üzülecek bir şey yok. O zaman kızlar tamam. Hadi giyinip antrenman yapalım. Bugün maniküre gidiyoruz. Diana, seninle biraz konuşabilir miyim? Ne Nastya? Bıyık hakkında soru sormak istersen hemen söylüyorum. Evet, size buz gibi görünüyor ama her gün yüzünüze sürmemekten daha iyi. Hayır Diana, Timur'la bir şekilde konuşabilir misin? Ona benden hoşlanıp hoşlanmadığını sor. Nastya ne? Ben Krill'in Timur'u kıskanmasını istemem. Diana ne olur. Knopfa, dürüst olmak gerekirse Nastya berbat görünüyor.
Hadi sorun değil, yapay elmaslar. Sadece öne çıkmak istiyor.
Bilmiyorum, dürüst olmak gerekirse bana öyle geliyor ki ona sadece kitiler değil Timur da güldü.
Sana öyle geliyor Maya. Timur asla bir kıza gülmez.
Diana lütfen. Tamam tamam Nastya, senin iyiliğin için Timur'la konuşacağım. Ama asıl önemli olan Krill'in bunu öğrenmemesi. Merak etme Diana, Krill öğrenmeyecek. Onun dikkatini dağıtabilirim.
Kaçtı.
Konuşmadan kaçmayı mı düşünüyorsunuz? Bizim gibi davranmanız yeterli. Yoksa iki cepheye mi ayrılmaya karar verdiniz? İki kedi, iki tavşan. Kızlar şu an antrenman yapıyoruz.
Nastya bıyıkları yapıştırmış. Yarın onları görmeyeceksiniz.
Kızlar, görünüşe göre hiç beğenmiyorsunuz. Ve kimse senden intihar yapmayacak. O zaman kavga ve münakaşa olmadan buradan çıkalım. Yarın sizi en çekici kız yarışmasında alt edeceğiz.
Ve sakın çiplerimizi kullanmaya çalışmayın. Çünkü başkasının fikirlerini çalmayı seviyorsunuz. Ah, tam bir intihal olanlar.
Sizi duyduk kızlar. Nastya bıyık taktığı için üzgünüz.
Artık dışarı çıkabilir misiniz? Ve sonra da biraz az hava alın. Çok fazla oksijen boşa harcanıyor buradan. Yarın yeterli oksijene sahip olmayacaksın. Kaybettiğini anladığın an. Hiç kimse sizin kadar çekici olamaz. Nastya görüyorsun, bıyıksız çok daha iyisin. Tamam tamam kızlar, anladım. Bir daha yüzüme hiçbir şey sormayacağım. Diana, Timur'a yazdın mı? Evet yazdım. Şimdi gelecek. Anlamıyorum kızlar. Timur burada ne yapacak?
Diana.
Nastya benden onunla konuşmamı istedi, onun hakkında. Lanet olsun kızlar. Timur'un benden hoşlanıp hoşlanmadığını öğrenmesini istiyorum. Nastya yine de senden hoşlanıyor. Bazen sana öyle bakıyor ki...
Herkes öyle bakıyor. Timur bütün kızlardan hoşlanır.
Bilmiyorum. Gözü bana çarpmadı. Evet, çünkü bir erkek arkadaşın var.
Vay kızlar, hepiniz buradasınız. Diana, ne hakkında konuşmak istiyordun?
Kızlar, ah, artık onunla konuşmak benim için zor. Önemli olan Timur. Kızlar, Timur'la birebir konuşmak istiyorum. Biz ayrılıyoruz.
Biz ayrılıyoruz.
Diana, Kirill'le sorun yaşamak istemiyorum. Aramızdaki her şey bitti mi?
Evet Timur, kendini ne hale getirdin? Kısacası sizinle Nastya hakkında konuşmak istiyorum. Banilerden Nastya.
Belki seninle çıktığımda Nastya'yı sevmiyordum ama artık ona karşı hiçbir şeyim yok.
Aa, Timur, bundan bahsetmiyorum. Kısacası Nastya senden hoşlanıyor ve ondan hoşlanıp hoşlanmadığını bilmek istedim. Timur mu? Nastya'yı seviyor musun?
Ha, anladım. Nastya ile barışmamı mı istiyorsun? Beni daha çabuk unutman için değil mi?
Timur, sen neden bahsediyorsun? Bir erkek arkadaşım var, Kril. Artık bunu bana söylemene gerek yok.
Diana, başka bir kızdan hoşlandığımda ona kendim söylerim. Müdahale etmene gerek yok. Diana, bu nedir? Eski ilişkilerin anıları mı?
Kril.
Karar. Hayır Kril.
Diana, bu yüzden bu tür konuşmalardan hoşlanmıyorum. Takımdan atılmak istemiyorum. Zaten takımdan çıktın.
Nastya.
Lanet olsun Kril. Diana'dan Timur'la konuşmasını istedim. Çünkü ondan hoşlanıyorum. Timur, kusura bakma, bunu bilmeni istemezdim.
Artık çok geç Nastya. Bunu biliyorum. Yine de gelip bana kendini anlatabilirsin.
Timur, kızlardaysa durum farklı.
Timur, seni bir daha odada görmek istemiyorum.
Gidiyorum.
Ve sen Diana, artık konuşmak yok. Ve sen Nastya, ilişkine kendi başına karar ver.
Zaten anladım. Timur doğru, sana bir şey söylemem lazım. Kril, her şey o kadar tuhaf ki.
Her şeyi yanlış anladın.
Evet Kril, gerçekten her şeyi yanlış anladın. Biz arkadaşız. Birbirimizin adına bir şeyler konuşuyoruz, soruyoruz. Yanlış zamanda geldin.
Herkesle aynı fikirde olabilirsin ama eski erkek arkadaşlarınla anlaşamazsın.
Tamam aşkım. Arkadaşlar, durum oldukça rahatsız edici oldu. Videoyu beğenin, zile tıklayın. Yeni harika serimizi bekleyin. Tekrar görüşürüz millet.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hit the door and the dome and just whole team here might need some. Still young, but I move like a new deal to my lawyer. To if it down in my management, I'm just warming up a way till I old producer saw the numbers one. Different colors in my baggy light. Chalk it up, talk of the town where you're talking up. Wanna get you a ring and you tough enough. Wanna get you new things with your pockets dull. Run it up. I used to be quiet and out of luck. Now I move up and move humble cause the hate and the jealousy. My mama telling me count up your blessings and run it up.